Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2022 Taksim 316.298 ihale kayıt numaralı mıcır ve temel malzemesi filler alınması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı 1. İsteklinin ismini okuyorum. Karkum Madencilik ve Mermer İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 5 milyon 3.280 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 5 milyon 3.280 Türk Lirası. Teklif zarfını açıyoruz. Evet, teklifini okuyorum. 4 milyon 998 bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 4 milyon 998 bin Türk Lirası. Teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 149.940 Türk Lirası. İstekli 165.000 TL tutarında 01.08.2022 tarihine kadar geçerliliği olan geçici teminat mektubu sunmuş. Diğer belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, teminat mektup teyidi, geçici teminat mektubu, EKAP'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form, sunulmayacak belgeler tablosu, Ticaret Sicil Gazetesi, Ticaret Sicil Tasdiknamesi, imza sirkülleri, vekaletname, imza beyannamesi, işletme izin belgesi, işletme ruhsatı, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı ve belgelerin asılları. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Gerekli detaylı inceleme tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden size bildirilecektir. Teşekkür ederiz katılım için.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.